KBİ TV.
Saatlik Obje Show'a hoş geldiniz. İlk E diyen ilk yarışmayı kazanır.
Ne?
Bunlardan birine oy kullanın. Yorumlarda zamanım yok. Hadi hadi oy kullan. Elendi. Bunlardan hangisi Soşu kazansın? Lai Junior bir oyla kazandı. Ödül yok. 2 saatlik obje şova hoş geldiniz. İlk yarışma şu kırmızı şeye dokunmak. Önümden çekil, ben kazanacağım. R/Turkish OSC ile Redstone güvende. Bunlardan bir tanesine oy kullanmak için oy kullan. Better Than Wolf bir oyla elendi. Hayır. Bunlardan birinin bütün sezonu kazanması için oy kullanın. R/Turkish OSC 0 oy aldı. Redstone 1 oy ve CFA 3 oylama sonucu ise 2 oy aldı ve 2 saatlik obje şovun birincisi oldu. Ödülünü alabilirsin. Artık elenen kişiler de yarışacak bu sezonda ve bütün oy alanlar yarışacak. Hayır. Bugünkü challenge'ınız ilk hayır diyen kazanır. Hayır. Yukarıdaki yazan şeyleri yorumlara yazarak oy kullanın ki elenebilsin birisi. Turuncu ve Lai Junior birer oy aldı. Yani üzgünüm, otomatik olarak ikiniz de eleniyorsunuz. Ah be, bu sezonda olamadı. Neyse, görüşürüz. Bunlardan birisinin 3 saatlik obje şovu kazanması için oy kullanın. Yorumlarda. Tek CFA 3 oylama sonucu oy aldı. Yani tebrikler. Şoş'un son sezonunu kazandın. Bu animate dosyasını kazandın.